elli gramlık demir içeren bir cevher yeterince hidroklorik asit çözeltisine atıldığında normal koşullarda on altı virgül sekiz litre H iki gazı açığa çıkarıyor. Cevher yüzde kaç demir içerir demiş. Arkadaşlar öncelikle normal koşullarda on altı virgül sekiz litrelik H iki gazı kaç moldür onu bulacağız. bir mol normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Bizim elimizdeki H iki on altı virgül sekiz litre hacim kaplıyor demiş. O zaman kaç moldür diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yapıp hesapladığımızda sıfır virgül yetmiş beş mol olarak gelmiş oluyor. Eğer H ikiden sıfır nokta yetmiş beş mol açığa çıkıyorsa katsayı birebir olduğu için demirden de sıfır nokta yetmiş beş mol tepkimeye giriyor demektir. Şimdi arkadaşlar tepkimeye giren mol sayısı üzerinden bunun kaç gram olduğunu hesaplayacağız. Mol sayısı eşittir kütle bölü molekül ağırlığı diyoruz. Demirin molekül ağırlığı da elli altı. Buradan hesapladığımız zaman arkadaşlar e, demirin kütlesi kırk iki gram olarak gelmiş oluyor. Bakın bu kadar miktar tepkimeye giriyor ve bizim elimizde elli gramlık demir içeren bir cevher var. Yani bu cevher elli gram ama içerisinde bir miktar e, demir var. Geri kalan kısmı e, demir değil. O da ne kadarmış arkadaşlar? kırk iki grammış. Yani elli gramlık cevherin kırk iki gramı demir ise yüzde kaçı demirdir diyeceğiz. Yüzdesini sormuş bize. O zaman arkadaşlar buradan da iki kat geldiği için seksen dört gelir. Yüzde seksen dörttür. Cevabımız A seçeneği gelir. Ağzı açık bir kapta elli gram kalsiyum karbonat katısı ısıtıldığında tepkimesi gerçekleştiğinde kaptaki katının kütlesi sekiz nokta sekiz gram azaldığına göre tepkimenin verimi yüzde kaçtır? Arkadaşlar bu kütle azalması gazdan kaynaklıdır. O yüzden bu gazın sekiz nokta sekiz gram olduğunu söylemeye çalışıyor bize. O zaman bunu molekül ağırlığına bölerek ki karbondioksitin molekül ağırlığı kırk dört gelecek. Buradan da arkadaşlar kaç mol geliyor? sekiz virgül sekiz bölü kırk dört sıfır nokta iki mol karbondioksit gazı olarak gelmiş oluyor. Bakın açığa çıkan karbondioksitin mol sayısı tepkimeye giren kalsiyum karbonatın mol sayısıyla aynı. O zaman sıfır virgül iki mol açığa çıkıyorsa kalsiyum karbonattan da sıfır virgül iki mol tepkimeye giriyordur. O zaman kalsiyum karbonatın kütlesini hesaplayalım. sıfır virgül iki mol eşittir kütle bölü molekül ağırlığı diyeceğiz. Kalsiyum karbonatın molekül ağırlığı da arkadaşlar yüzdür. Bakın burada yüz ile çarptığım zaman sıfır virgül iki yirmi gram olarak gelmiş oluyor. Yani yirmi gram tepkimeye giriyor. Şimdi tepkimenin verimi dediği için arkadaşlar elli gram kalsiyum karbonatın yirmi gramı tepkimeye giriyorsa o zaman yüzde kaçı tepkimeye giriyordur diyeceğiz. Yani yüzde verimini hesaplamış olacağız. Buradan da kırk olarak gelmiş oluyor. Yüzde kırk verimle gerçekleşiyordur. Bu durumda cevabımız C seçeneği gelir.
iki mol N H üçün yüzde ellisi yeterli miktarda oksijen ile tepkimeye giriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar elimizde iki mol N H üç var ancak yarısı yüzde ellisi tepkimeye girmiş. Bakın dörde karşılık bir mol tepkimeye girdiyse beşe karşılık bir nokta yirmi beş mol tepkimeye girmiş demektir. dörde karşılık bir mol oluşmuş demektir. altıya karşılık da bir buçuk mol oluşmuş demektir. Katsayıya göre mol oranlarını bu şekilde ifade ediyoruz. Tepkime sonunda kapta üç buçuk mol madde vardır demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi yeterli miktarda oksijen demek, oksijenden artan yok demektir. Hepsi tepkimeye girdi demektir. bir mol N H üç arttı. Burada bir mol var, burada da bir buçuk mol var. E son durumda baktığınız zaman kapta ne kadar oluyor? Bakın bir, bir de burası iki, bir buçuk da burası üç buçuk mol madde vardır. İfade doğru. Tepkime sonunda N H üç ve N O'nun mol sayısı eşittir demiş. N H üç ve N O'nun mol sayısı tepkimenin sonunda eşittir. Doğru. Tepkime sonunda bir buçuk mol su oluşur demiş. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. altışar mol N iki ve H ikinin tepkimesi sonucunda üç mol N H üç gazı oluşuyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle tepkimemizi yazalım. N iki gazı ile H iki gazının tepkimesinden N H üç gazı oluşmuş. Tepkimeyi de bir de denkleştirmemiz gerekiyor. Bakın girenlerde iki mol azot olduğu için ürünlerde de iki mol azot olması gerekiyor. O yüzden katsayısını iki yaptım. Hidrojenin de katsayısını üç olarak yazıyorum. Şimdi başlangıçta altışar mol var elimizde bunlardan. Başlangıçta ürün yok ve tepkimenin sonucunda üç mol N H üç gazı oluşmuş. Bakın iki katsayıya karşılık üç mol N H üç oluşuyorsa üçe karşılık ne kadar harcanacaktır diyeceğiz. Bakın burada dört buçuk mol harcanmış demektir. bire karşılık da o zaman, e, ne kadar harcanıyor? bir buçuk mol harcanıyor diyeceğiz. Şimdi katsayıya göre molleri yazdıktan sonra bakalım. Tepkime yüzde yetmiş beş verimle gerçekleşir demiş. Arkadaşlar eğer yüzde yüz verim olsaydı bakın bu H ikinin hepsi tamamen tükenecekti ve dört mol N H üç oluşacaktı. Ancak dört mol oluşmak yerine üç mol oluşmuş. Bu da o zaman verimin yüzde kaç olduğunu buradan bu şekilde hesaplamış olacağız. Bu da yüzde yetmiş beş gelir. O yüzden ifade doğrudur. Tepkime sonunda kapta üç mol madde vardır demiş. Bakın burası dört buçuk mol madde kalıyor. Burada bir buçuk mol madde kalıyor. Tepkimeye girmiyor. Burada da üç mol madde oluşuyor. Bundan da dokuz mol madde, e, olmuş oluyor tepkimenin sonunda. O yüzden bu ifade hatalıdır. N iki gazının bir buçuk molü tepkimeye girer demiş. N ikinin bir buçuk molü tepkimeye girdi. O yüzden ifademiz doğru. Doğruları sorduğu için cevabımız bir ve üç ile C seçeneği gelir.
iki mol P C L beşin bir kısmı ayrıştığında kapta toplam iki nokta dört mol madde bulunuyor. Tepkimenin verimi yüzde kaçtır demiş. Arkadaşlar başlangıçta elimizde bu maddeden iki mol var. Başlangıçta ürün yok. Şimdi bunun bir kısmı ayrışıyor. Ne kadar ayrışıyor bilmiyoruz. O yüzden A kadar ayrışmış olsun. Bakın katsayıların hepsi birbirine eşit olduğu için bir katsayıya karşılık A mol ayrışıyorsa bir katsayıya karşılık A mol oluşur. Yine klor da bir katsayı olduğu için A mol kadar oluşur diyeceğiz. Ve tepkimenin sonunda arkadaşlar buradan iki eksi A mol madde kalmış oluyor. Burası A ve yine üründe bir A mol daha ürün olmuş oluyor. Şimdi burada kapta toplam iki nokta dört mol madde var demiş. Yani bunların hepsinin toplamının iki nokta dört olduğunu söylüyor. O zaman burası iki artı A eşittir iki nokta dört gelmiş olur arkadaşlar. Buradan da A'yı sıfır nokta dört olarak bulmuş oluyoruz. Burada, e, A yani madde, tepkimeye giren madde sıfır nokta dört mol. Şimdi bize verimini soruyor. O zaman iki mol maddenin sıfır nokta dördü tepkimeye girdiyse yüzde kaçı tepkimeye girmiştir? Yani yüzde kaç verimle bu tepkime gerçekleşmiştir diyeceğiz. Buradan da kırk bölü ikiden yirmi gelir. Cevabımız A seçeneğidir. yüzde yirmi saflıktaki karbonun seri tepkime sonucunda normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre C H dört gazı oluşuyor. Buna göre başlangıçtaki saf olmayan madde kaç gramdır demiş. Arkadaşlar oluşan maddemiz bakın dört virgül kırk sekiz litre. bir mol yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyor. O zaman dört virgül kırk sekiz litre ne kadar moldür diyeceğiz. Bu da arkadaşlar sıfır nokta iki mol olarak gelmiş oluyor. Yani oluşan C H dört sıfır iki moldür. Peki buradan nerenin miktarına geçeceğiz? Bakın karbon monoksite geçeceğiz. Çünkü o yukarıdaki tepkimeden geldi. Katsayımız bire bir olduğu için arkadaşlar karbon monoksite sıfır iki mol gelmiştir. Nereden geldi bu sıfır iki? Yukarıdaki tepkimeden geldi. Peki o zaman buradan da karbon miktarına geçiyorum. ikiye karşılık iki ise sıfır ikiye karşılık o zaman sıfır nokta iki mol karbon tepkimeye girdi demektir. Peki sıfır nokta iki mol karbon kaç gramdır arkadaşlar? Onu bir hesaplıyoruz. N eşittir M bölü M A diyeceğiz. Karbonun da molekül ağırlığı on iki. O zaman burası iki nokta dört gram olarak gelmiş oluyor. Ve bakın bu saf karbonun kütlesidir arkadaşlar. Çünkü saf karbon tepkimeye girer. Şimdi saf karbonun kütlesi iki nokta dört ancak bu yüzde yirmi saflık. Yani yüzde yirmi saf olan maddemiz iki nokta dört gram. Peki o zaman bu saf olmayan madde yani yüzde yüzlük kısmı o zaman burası kaç gramdır diyeceğiz. Buradan yine içler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, buradan da cevabımız on iki gram olarak gelmiş oluyor. Yani saf olmayan madde on iki gramdır. Cevabımız E seçeneğidir.
yüzde yirmi saflıktaki K iki O maddesinin yeterince su ile tepkimesi sonucu kırk dört virgül sekiz gram potasyum hidroksit meydana geliyor. Saf olmayan madde kaç gramdır? Başlangıç kütlesini soruyor. Arkadaşlar öncelikle oluşan potasyum hidroksitin molünü hesaplayacağız. O da kırk dört virgül sekiz, molekül ağırlığı da elli altı. Buradan sıfır nokta sekiz mol olarak geliyor. Bakın oluşan miktar sıfır nokta sekiz mol ise harcanan miktar ikiye bir katsayısı olduğu için sıfır nokta dört mol olarak gelir. Yani saf olarak tepkimeye giren miktarımız sıfır nokta dört mol. Peki bu kaç grama denk geliyor? Onu hesaplayacağız. Potasyum otuz dokuz çarpı ikiden yetmiş sekiz gelecek. Bir de on altı var elimizde oksijenden. doksan dört gram olarak gelmiş oluyor. Buradan da kütleyi çektiğimiz zaman dokuz kere dört otuz altı, bir de elde otuz yedi, bir virgülde kaydırdık. otuz yedi virgül altı gram saf olarak tepkimeye giren miktardır. Arkadaşlar bakın yüzde yirmisi saf. yüzde yirmisi saf ve bu saf olan kısım otuz yedi nokta altı grama denk geliyor. O zaman saf olmayan başlangıç kütlesi yani yüzde yüzlük kütlesi kaç gramdır diyeceğiz. Buradan da içler dışlar çarpımı yapacağız. Ee, bu durumda da toplam kütlemiz yüz seksen sekiz gram olarak gelecek. Cevabımız D seçeneği gelir. Alüminyum ve gümüşten oluşan elli gramlık bir alaşım sodyum hidroksit çözeltisine atıldığında normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre H iki gazı meydana geliyor. Karışımdaki kütlece gümüş yüzdesi kaçtır demiş. Arkadaşlar gümüş e, yarı soy metal olduğu için sodyum hidroksit ile yani bir baz ile tepkimeye girmez. Alüminyum amfoter metal olduğu için tepkimeye girer. Ve burada alüminyum değerliğinin yarısı kadar H iki gazı açığa çıkarır. Yani arkadaşlar burada alüminyum tepkimeye girdiği zaman alüminyum artı üç değerlikli olduğu için üç bölü iki yani değerlinin yarısı kadar H iki gazı açığa çıkaracak. bire bir buçuk oranı olmuş olacak aralarında. Ve bunun yirmi iki virgül dört litre H iki olduğunu söylemiş. Yani bir mol H iki olduğunu söylemiş arkadaşlar. O zaman elimizdeki alüminyum kaç moldür? Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. Ee, yani bir bölü üç bölü iki yani iki bölü üç mol elimizde alüminyum var. Bunun da kütlesine geçiş yapacağımız zaman M bölü M A ki alüminyumun M A'sı da yirmi yedi. Buradan arkadaşlar dokuz katı olduğu için kütlesi on sekiz gram olarak gelmiş oluyor. Bakın elli gramlık karışımın on sekiz gramı alüminyum. O zaman otuz iki gramı gümüştür. Ve karışımdaki e, kütlece gümüş yüzdesini sormuş. Yani elli gramlık karışımda otuz iki gram gümüş var ise yüzde kaç gümüş olmuş olur diyeceğiz. Buradan da altmış dört gelir. Cevabımız E seçeneğidir.
yüzde yirmi saflıktaki magnezyum yeteri kadar sülfürik asit ile tepkimeye girerek normal koşullarda on bir virgül iki litre H iki gazı açığa çıkarıyor. Başlangıçtaki saf olmayan madde kaç gramdır demiş. Burada arkadaşlar tepkimemizi yazalım. Magnezyum sülfürik asit ile tepkimeye girdiğinde, şimdi magnezyum iki değerlikli artı iki değerlikli ve sülfürik asit de iki değerli bir asit olduğu için arkadaşlar katsayılarımızın hepsi birebir gelecek. Ama yine de yazıp hepsini gösterelim. Burada magnezyum sülfat tuzu oluşacak. Magnezyum sülfat ve bir de H iki gazı açığa çıkacak. Bakın hepsinin katsayısı bir olarak gelmiş oluyor. Şimdi burada arkadaşlar on bir virgül iki litre H iki açığa çıkmıştır diyor. Yani sıfır nokta beş mol demektir bu. yirmi iki virgül dörde bölerek buluyoruz. sıfır nokta beş mol H iki açığa çıktıysa o zaman sıfır nokta beş mol magnezyum tepkimeye girdi demektir. Peki biz o zaman buradaki mol sayısından yola çıkarak N eşittir M bölü M A yapıyoruz ve kütlesini buluyoruz. Buradan da magnezyumun kütlesi on iki gram olarak gelmiş oluyor. Bakın yüzde yirmi saf olan maddemiz on iki gram. Peki o zaman saf olmayan madde başlangıçta yani yüzde yüzü o zaman kaç gramdır diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptık. Bu da altmış olarak gelmiş oluyor. Cevabımız E seçeneğidir. yirmi gram karbon ve yeterli miktarda P dört O on tepkimesi sonucunda on iki nokta dört gram P dört oluşuyor. Karbonun yüzde kaçı tepkimeye girmiştir? Arkadaşlar oluşan miktardan direkt molü hesaplıyoruz öncelikle. E, P dört on iki nokta dört gram demiş. Bölü otuz bir çarpı dört diyeceğiz. O da yüz yirmi dört gelir. Buradan da sıfır nokta bir mol geliyor. Bakın sıfır nokta bir mol bu maddeden oluşmuş. Peki buna karşılık katsayıya baktığımızda birebir olduğuna göre bu durumda arkadaşlar, e, P dört O on maddesinden de sıfır nokta bir mol tepkimeye girmiş demektir. Karbona geçtiğim zaman ise bire on katsayı olduğu için buradan bir mol tepkimeye girmiş olur. Peki bir mol karbon kaç gram? Bakın bir mol eşittir kütle bölü molekül ağırlığı diyorum. bir mol karbon on iki gramdır. Demek ki elimizdeki karbonun on iki gramı tepkimeye girmiş. Peki elimizde ne kadar karbon var? Bakın yirmi gram. yirmi gram karbonun on iki gramı tepkimeye girdiğine göre yüzde kaçı tepkimeye girmiştir diyeceğiz. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bu da altmış olarak gelir. yüzde altmışı tepkimeye girmiştir. Yani cevabımız C seçeneği gelir.
yirmi gram demir katısı ile karbondioksitin tepkimesi sonucunda kaptaki gazın kütlesi altı gram azalıyor. Demir katısının yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir? Arkadaşlar biz katsayıları bu şekilde alırsak eğer bakın hesaplayalım. Burada kaç e, gram karbondioksit var, gaz var, onu hesaplayalım. Molekül ağırlığı kırk dört, kırk dört ile üçü çarptım. E, yüz otuz iki gram elimizde karbondioksit gazı var. Şimdi bu tepkime sonucunda üç mol karbon monoksit oluşmuş. Karbon monoksit de yirmi sekiz, yirmi sekizde de üçü çarptım. E, üç kere iki altı yedi sekiz, seksen dört gram. Bu ikisinin arasındaki fark arkadaşlar bakın kırk sekiz gelir. Normalde ben buradaki katsayıları kullanırsam eğer, buradaki miktarları kullanırsam kırk sekiz gram gazın kütlesi azalıyor. Ancak soru bana altı gram azalıyor demiş. Bakın altı gram. Yani arada bir bölü sekiz kat var. O zaman ben şimdi buradaki demirin denklem üstündeki sayılarıyla miktarını hesaplayayım. elli altı çarpı ikiden yüz on iki. Ancak gerçekte olan miktar bir bölü sekiz katı. O yüzden bunu bir bölü sekiz ile çarpıyorum arkadaşlar. Bu da on dört gram olarak gelir. Yani demek ki bu tepkimede te, e, tepkimeye giren demirin kütlesi on dört gram. O zaman yirmi gram demirin on dört gramı tepkimeye giriyorsa altı gramı tepkimeye girmiyordur. Ve girmemiş miktarın yüzdesini soruyor bize soru. O yüzden yirmi gramın altı gramı tepkimeye girmiyorsa yüzde kaçı tepkimeye girmez diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptım ve otuz geliyor. Demek ki yüzde otuzu tepkimeye girmemiştir. Cevabımız C seçeneği gelir. otuz altı virgül altı gram K C L O üç katısı ısıtıldığında tepkime yüzde elli verimle gerçekleşmektedir. Tepkime sonunda oluşan oksijen gazı kaç gramdır? Bakın arkadaşlar öncelikle otuz altı virgül altı gram K C L O üç katısının kaç mol olduğunu hesaplıyoruz. Bu da yüz yirmi ikiye böldüğümüzde ki bize M A'sını soru veriyor, sıfır nokta üç mol olarak gelir. Şimdi elimde sıfır nokta üç mol madde var ancak bunun yüzde ellisi tepkimeye girmiş. Yani yüzde elli verimle tepkime gerçekleşiyor. Yani sıfır nokta on beş mol tepkimeye giriyor demektir. Şimdi oksijenin miktarına geçeceğim. ikiye karşılık sıfır nokta on beş ise üçe karşılık o zaman burası kaç mol oluşur diyeceğiz. Bu da sıfır nokta kırk beş bölü iki mol olarak geliyor. Şimdi sıfır nokta kırk beş bölü iki mol oksijen kaç gramdır? Yani N eşittir M bölü M A diyeceğiz. Oksijen de on altı, on altı ile de iki çarptım. otuz iki. Buradan arkadaşlar on altı katı, o zaman sıfır virgül kırk beşin de on altı katını alıyorum. Buradan yedi nokta iki gram olarak gelir. Cevabımız D seçeneğidir.
Demirin bir kısmı oksitlendiğinde kaptaki katının kütlesi yüzde otuz artarak yirmi altı gram oluyor. Demirin yüzde kaçı oksitlenmiştir? Arkadaşlar demir katısı elimizde yüz x gram olsun. Bunun yüzde otuzu kadar üzerine ilave geliyor. yüzde otuz artıyor demiş. Yani otuz x kadar artıyor. O zaman yeni oluşan katımız yüz otuz x olur. Ve bunun yirmi altı gram olduğunu söylemiş. O zaman arkadaşlar buradan x değerini çekersek eğer x değeri sıfır nokta iki gelir. Yani x'i de buradan tekrar yerine koyuyoruz. Başlangıçta sıfır ikiyi yerine yazdığımızda bakın burası yirmi gelir. Başlangıçta elimizdeki katının miktarı demek ki yirmi grammış diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar oksitlenme sonucunda yirmi altı gram oluyor diyor. Yani üzerine altı gram ilave gelmiş. Bu yirmi gramın üzerine altı gram kadar oksitlenme sonucu madde birikiyor. Yani demek ki, demek ki on dört, yirmiden altıyı çıkardım, on dörtlük kısmı oksitlenmiş. O zaman yirmi gramın on dört gramı oksitlendiyse yüzde kaçı oksitlenmiştir diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptım. Bu da yetmiş olarak gelmiş oluyor. Bu durumda cevabımız E seçeneğidir. beş mol N iki O dördün bir kısmı N O ikiye dönüştüğünde kapta toplam yedi mollük bir karışım meydana geliyor. N iki O dördün yüzde kaçı ayrışmıştır demiş. Arkadaşlar elimizde N iki O dört var ve bu N O ikiye dönüşüyor bakın. Tepkimeyi denkleştirebilmek için N O ikinin katsayısını iki olarak yazıyorum. Şimdi elimizde beş mol var. Ancak ne kadarı dönüştü bilmiyoruz. O yüzden A kadarı dönüşmüş olsun. Bu durumda iki A kadar madde oluşur ve son durumda baktığımızda N iki O dörtten beş eksi A mol kadar kalır. iki A kadar da ürün oluşur. Ve bakın ne diyor? Kapta toplam yedi mollük bir karışım meydana geliyor. Yani şurası yedi mole eşitmiş. O zaman beş artı A, hepsini topladım yani beş eksi A artı iki A, beş artı A olarak gelir. Bu yediye eşitmiş. O zaman A değeri buradan iki olarak gelmiş olur. N iki O dördün yüzde kaçı ayrışmıştır diyor. Bakın beş molün iki molü A kadarı yani iki molü ayrıştı. beşte iki ayrışıyorsa yüzde kaçı ayrışmıştır diyeceğiz. Bu da kırk olarak geliyor. Cevabımız C seçeneğidir. on mol X maddesinin yüzde altmışı ayrıştığında kapta toplam on altı mollük karışım meydana geliyor. Buna göre belirtilen tepkime aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bakın on mol madde var. on mol maddenin yüzde altmışı altı moldür. altı mol tepkimeye girecek.
Ve bunun sonucunda dört mol madde kalacak, tepkimeye girmeyecek. Ve karışıma baktığınız zaman on altı mollük bir karışım olması gerekiyor. O zaman ürün de on iki mol olacak. Zaten ürün başlangıçta yok. O zaman hepsi burada tepkime esnasında oluşmuş olacak. Yani bu da ne demektir arkadaşlar? Girenlerin katsayısı bir ise ürünlerin katsayısının iki olması gerekiyor. Katımız bu şekilde geliyor. Bakın burası bir, burası iki olabilir. ikiye dört sadeleştirin, bire iki olabilir. bire iki toplamına bakıyorum arkadaşlar, bakın. bir mol burası, bir mol burası, iki mol ürün var. O yüzden olabilir. Burası ikiye iki eşit olamaz. Burası bire iki olduğu için olabilir. Olamazı soruyor bize arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen her bir tepkime için farklı ortamlarda iki deney yapılıyor. Deney sonuçlarında tepkime verimi değişiyor. Tepkimelerden hangilerinde verimdeki değişim molekül sayısına bakılarak belirlenemez? Arkadaşlar girenler iki mol, ürünler üç mol. Fark etmiş, değişmiş. O yüzden buraya bakılabilir. Girenler iki mol, ürünler iki mol. Bakın eşit. O yüzden buraya bakıp belirleyemeyiz. Burası üç mol, burası iki mol değişmiş. O yüzden buraya bakılıp belirlenebilir. Bize belirlenemez diye sorduğu için cevabımız yalnız iki ile A seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkimelerden hangilerinde tepkimenin verimi arttıkça kaptaki molekül sayısı da artar? Kaptaki molekül sayısının artabilmesi için arkadaşlar ürünlerin katsayılarının toplamının girenlerden büyük olması gerekiyor. Bakın burası bir artı beşten altı katsayı, burası dört üç daha yedi. Bu durumda büyük geldiği için olur. Burası dört bir daha beş, dört bir daha beş eşit geldi, olamaz. Burası beş dört daha dokuz, burası altı dört daha on. Ürünler daha büyük geldiği için yine olabilir. Bu yüzden cevabımız bir ve üç ile D seçeneği gelir. Magnezyum, alüminyum ve bakırdan oluşan elli gramlık bir karışım sodyum hidroksit çözeltisine atıldığında normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre H iki gazı, kalan kısım H C L çözeltisine atıldığında on bir virgül iki litre H iki gazı açığa çıkıyor. Karışımdaki bakırın kütlece yüzdesi nedir demiş. Arkadaşlar şimdi öncelikle sodyum hidroksit çözeltisine attığımız zaman magnezyum aktif metaldir, sodyum hidroksitle tepkimeye girmez. Bakır yarı soy metaldir, sodyum hidroksitle tepkimeye girmez. Alüminyum amfoterdir, bu yüzden sodyum hidroksitle tepkimeye girer. Bu yüzden öncelikle şu tepkimeden alüminyumun miktarını bulacağız. yirmi iki virgül dört litrelik H iki demek bir mol H iki demektir. Ve eğer burası bir mol ise katsayıdan dolayı o zaman burası da iki bölü üç mol alüminyum kullanıldı demektir.
Şimdi biz buradaki iki bölü üç mol alüminyumun miktarından, e, mol sayısından kütlesine geçiş yapacağız. Molekül ağırlığı da yirmi yedi, dokuz katı olduğu için şöyle on sekiz gram demek ki alüminyum kullanılmış diyeceğiz. Sonrasında hidroklorik asit çözeltisine atılıyor. Yani magnezyum tepkimeye girecek. Bakır yine tepkime vermez. Oksijensiz asitlerle girmez tepkimeye. Yarı soy metal olduğu için. on bir virgül iki litre H ikide sıfır nokta beş mol demektir. O zaman katsayıdan dolayı birebir olduğu için elimizdeki magnezyum da sıfır nokta beş moldür. sıfır nokta beş mol magnezyumda kaç gramdır onu hesaplayacağız. N eşittir M bölü M A. Magnezyumun molekül ağırlığı yirmi dört, yirmi dörtte de sıfır nokta beşi çarptığımız zaman on iki gram magnezyum olarak gelmiş oluyor. Şimdi bunları topladığımız zaman otuz gram yapar arkadaşlar ve elimizdeki karışım elli gramdı. Demek ki geriye kalan yirmi gram bakırın kütlesi. Şimdi bakırın yüzdesini sorduğu için arkadaşlar elli gramlık karışımda yirmi gram bakır varsa o zaman yüzde kaç bakırdır diyeceğiz. Buradan da içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan da kırk olarak geliyor cevabımız. Yani demek ki bakır kütlece yüzde kırkmış. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Tepkime verimi farklı olan bir kimyasal tepkimeye ait grafikler yukarıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Üçüncü grafikte tepkime tam verimle gerçekleşmiştir diyor. Arkadaşlar maddelerden birisi tamamen tükeniyorsa tam verimli tepkime demektir, ifade doğru. Birinci durumda verim yüzde elliden azdır demiş. Bakın arkadaşlar yarı yarıya düşmemiş bile madde miktarı. O yüzden yüzde elliden az bir verim vardır. Tepkimede ürünlerin katsayıları girenlerden fazladır demiş. Bakın arkadaşlar ürünler, ürünlerin oluşum miktarı bakın ne yapmış ki bunu üçüncü grafikte çok daha net görebiliriz. Çünkü tamamen tepkimeye girdiği için yüzde yüz verimli bir tepkime olduğu için oradan daha net anlaşılır. Ee, ürünün mol sayısı girenin başlangıcına göre, bakın harcanan miktara göre ürün çok daha fazla. Bu da ürünün katsayısının girenlerden fazla olduğunu gösterir. O yüzden ifade doğru. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. İki balonda da gaz fazında tepkimeler gerçekleşiyor. Birinci balonda gerçekleşen tepkime sonunda yoğunluk değişmezken ikinci balondaki tepkimede yoğunluk azalıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci balondaki tepkime demiş. Şimdi arkadaşlar kapalı bir kap olarak düşündüğümüz için balonu, kütlenin korunumu kanununu da biliyoruz. Bu yüzden hangi tepkime olursa olsun kütle zaten korunacak. Kütle ile beraber eğer hacim de korunursa yoğunluk değişmez. Bakın burada tepkimede girenlerde iki hacim madde var. Ürünlerde iki hacim madde var. Yani hacim değişmemiş. O yüzden bu olabilir. İkinci balonda verim arttıkça, yani tepkime e, daha çok madde harcanacak ve oluşacak anlamda, yani tepkime daha çok ilerleyecek. Gaz yoğunluğu azalır. Zaten yoğunluk azalma yönünde bir ilerleme gösteriyor. O yüzden verim artarsa yoğunluk daha da çok azalmış olacak. O yüzden ifade doğrudur.
Birinci balonda tepkime yüzde yirmi ve yüzde kırk verimde gerçekleştiğinde kaptaki molekül sayısı değişmez demiş. Arkadaşlar hacim değişmediği için verim ne olursa olsun molekül sayısında bir değişiklik meydana gelmeyecek. O yüzden ifade doğru. Doğruları sorduğu için cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir.